Evlerine kapanan yerli ve yabancı turistler, Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanan bir Temmuz normalleşme takviminin ardından sahil bölgelerine akın etmeye başladı. Kurban Bayramı tatilini sahil bölgelerinde geçirmek isteyen yerli ve yabancı turistlerin özellikle Fethiye'yi tercih etmesiyle bayram öncesi Fethiye'de faaliyet gösteren üç yüze yakın turistik tesislerde doluluk olduğu gözlendi. Ancak misafirlerin tatile aracıyla gelmesi de trafikte ciddi aksamalara neden oluyor. Öte yandan gözler İngiltere'ye çevrilirken İngiltere Başkanı'nın yapacağı açıklamaya göre ülkeden misafirlerin gelmesi bekleniyor. FETOB Başkanı Bülent Uysal, bir Temmuz'dan itibaren normalleşme sürecinin başladığını belirtti.
Bildiğiniz gibi bir Temmuz'dan itibaren normal, normalleşme sürecimiz başladı. Tüm Türkiye'de bu süreçten itibaren e, tatile çıkmak isteyen misafirlerimiz e, sahil bölgelerine akın etti. Biz de Fethiye olarak e, biliyorsunuz yıllardır e, Türkiye'de en çok misafir, yerli misafir ağırlayan bölgeyiz. O yüzden çok ciddi şu dönemde e, yerli misafir akışımız başladı. E, ancak e, malumunuz e, herkes tatile arabasıyla geliyor. E, Fethiye'de tüm tatil bölgelerinde şu an çok ciddi bir e, trafik sorunu var. E, buradan tatile çıkan misafirlerimize de, e, yerli misafirlerimize de e, trafikte hoşgörülü olmalarını rica ediyorum. İnşallah e, kazasız, e, kayıplarımızın az olduğu bir bayram e, tatili dönemi geçiririz. E, otellerimize gel gelecek olursak, e, otellerimizin tamamına yakını e, bir Temmuz itibaren açıldı. Bayrama e, Fethiye Otelleri, otelleri olarak, Türkiye otelleri olarak hazırız.
Başkan Uysal, Fethiye'deki otellerde yaşanan doluluk oranlarına da değindi.
Şimdi yaklaşık bölgemizde e, üç yüz tesisimiz var. E, turistik tesisimiz var. Bundan tamamına yakını açık. E, bölgemizde e, şu anda yabancı misafir olarak e, Rus ve Ukraynalı e, misafirlerimiz ağırlıkta. Diğer e, Polonya ve e, Orta Doğu dediğimiz ülkelerden de misafirlerimiz bölgemize geliyor. E, o yüzden e, yer yer bazı tesislerimizin tamamına yakın dolu, bazı tesislerimiz yüzde altmış, yüzde yetmişe yakın dolulukları var. E, o yüzden e, bölgemiz şu günlerde yerli misafirlerin de gelmesi yoğun günler geçiriyor. Cuma günü itibariyle e, İngiltere'den e, Başbakan'ın açıklama yapmasını bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde e, hep beraber bu açıklamaları dinleyip e, biz de ona göre e, beklentimizi açıklayacağız. Ama şu an için yani aylardır konuşuyoruz, aylardır beklentimiz var. E, o yüzden şu an için ne desek e, Çok doğru değil. İlk önce bizim ülke olarak kırmızıdan sarıya geçmemiz gerekiyor. Sarı ülkelerinde çift aşılı İngiltere'nin sarı ülkelere, sarı bölgede olan ülkelere yapacağı seyahat e, serbestisi olacak ilerleyen günlerde. İnşallah biz de e, sarı e, bölgeye geçer ve İngiliz misafirlerin yurt dışına çıkışı da serbest olursa e, İngilizleri bölgelerimizde, bölgemizde ağırlamaktan mutluluk duyacağız.